Bu tarihlerde rahmetli Muhsin Başkan'ı şehit ettiler. Kendisini zamanında vatanımıza ve milletimize yaptığı çalışmalardan ve fedakarlıklardan hem feyz aldığımızı ve onu rahmetle, minnetle andığımızı ifade etmek istiyorum. Ruhu şad olsun. Ama herkes bilsin ki bir an, bir lahza bizden uzaklaşmış bile olsa bizden birisine reva görülen bu katliamı ülkücüler hiçbir zaman unutmayacaklardır ve bir gün gelecek mutlaka hesabını soracaklardır. Bu da böyle biline. Afyon tabiriyle bütün gençlerimize, abilerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize hepsine sesleniyorum. Sadece sükut edeceğiz. Sükut ettiğimiz zaman 4 gün sonra zaferi elde edeceğiz. Eğer 4 gün içinde sükut etmezsek onlar 5 yıl boyunca hükmederler. Şu saatten sonra yapacakları hiçbir çalışmanın, yapacakları hiçbir eylemin onların akıbetine hayır yazması mümkün değildir. Zafer müyesser olmuştur. Gönüllerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Ve biz 5 yıl önce Bozüyük kasabasında Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif olan seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hepinizi emaneti zayi etmeyene Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Buraya kadar geldiniz, zaferimizi müjdelediniz. Allah sizlerin bu muhabbetine, bu teveccühüne karşı bizleri inşallah mahcup etmesin, mahcup etmeyecek de.
Cümleten Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Hoş geldiniz. Allah izin verirse az, öz, gönlümüzü ortaya koyacağız. 25 yıl oldu Ülkü Ocakları Genel Merkezi'ne gireli. Hala Ülkü Ocakları Genel Merkezi'ndeyiz ve ülkücü olabilmek için uğraşıyoruz. Afyon'a belki 25 defa geldim ama Afyon'u hiç böyle güzel görmedim. Fatih Başkanım, Sayın Belediye Başkanımız Fatih Çetinkaya kardeşim, iki yakışıklı fazla bu salonda ama hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, ölmem ölmem kızıl elmam diyoruz. Haydi bakalım.
İnşallah. İnşallah. Birileri Kızıl Elmam derken Ereğli elmasından, Isparta elmasından bahsettiğimizi zannedebilirler. Çok normaldir. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Benim kendime ait, kendim için umudum yok. Ama inşallah genç kardeşlerim Kızıl Elmayı göreceklerdir Allah'ın izniyle. Umudum onlara.
Şimdi Mustafa abim seçim çalışmalarında moral olsun diye bana bir şey söyledi. Ne bu yakışıklılık dedi. Ben de ona sizin adınıza haddi biraz açtım, sizin adınıza konuştum. Asıl yakışıklı sensin, gönlünün güzelliği yüzüne vurmuş dedim. Sizinle paylaşmak istiyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah'ım nazardan saklasın. Allah'ım nazardan. Genç dersen.